Yüksek enflasyon ve akaryakıttaki pahalılık ekmek fiyatlarının yükselmesine neden oldu. Ülke genelinde birçok ürüne gelen zam vatandaşların yaşama standartlarını zorlarken Şanlıurfa Fırıncılar Odası Başkanı Mehmet Emin Karaatlı da artan girdi maliyetleri nedeniyle tırnaklı ekmek, açık ve somuna zam geleceğini açıkladı.
Ülke genelinde birçok ürüne gelen zam vatandaşın yaşama standartlarını zorluyor. Türk lirasının dolar kuru karşısındaki değer kaybı, yüksek enflasyon ve akaryakıttaki pahalılık ekmeği de vurdu.
Un, yağ, küncü, maya, işçi yevmiyeleri, odun, yakıt bir hayli girdilerimize yüksek miktarlarda zam geldi. Haliyle biz de yeni fiyat uygulaması için hazırlıklarımızı başlattık.
Karaatlı zamlar karşısında ciddi şekilde ezildiklerini belirterek susam, un, işçi yemiyeleri, odun, yakıt, bir hayli girdi maliyetlerimiz yükseldi. Fiyatlarla ilgili şu andaki hesaplamalarımıza göre ekmek üç lira olacak dedi.
Girdi maliyetleri ve enflasyonun da yükselmesi nedeniyle Şanlıurfa Fırıncılar Odası Başkanı Mehmet Emin Karaatlı ekmek fiyatlarının üç T L olacağını açıkladı. Karaatlı ilerleyen zamanlarda buğday taban fiyatlarının açıklanması ile birlikte ekmek fiyatlarının üç T L'nin de üzerine çıkabileceğini söyledi.
Şu andaki hesaplarımıza göre üç T L. Ancak bunun üç T L ile kalacağını zannetmiyorum. Çünkü e, buğday taban fiyatı açıklanırsa bir hayli yüksek olacağını umuyoruz. Bu da birinci temel e, ham maddemiz olan unun bir hayli yükselmesi demektir. Bu üç T L ile kalacağını sanmıyorum. E, Rabbim yardımcımız olsun diyorum.
Baş...
İnşallah devlet yine gereken desteği sağlar. E, bu da bir nebze fiyatlarımıza katkısı olur.
Ekmek fiyatlarının üç T L ile sınırlı kalmayacağını da aktaran Fırıncılar Odası Başkanı Mehmet Emin Karaatlı, buğday taban fiyatlarının açıklanmasının ardından ekmek fiyatlarındaki artışın kaçınılmaz olduğunu söyledi.